22 Şubat'ta saat 1 ile 4 arasında İstanbul'da olan veya İstanbul'a gelebilecek olan herkesi ama herkesi Crypto Meet buluşmasına davet ediyorum. Ben de orada olmaya çalışacağım. Aşağıdaki linkten bence hemen kayıt olun ve ücretsiz şekilde katılın. Gelin. Gelin sohbet edelim, muhabbet edelim diyerek şimdi dostlar bakın gündem acayip sıcak. Geçen gün IOTA'nın hacklendiği videomda Bitcoin ve altcoin'lerde her şey gayet iyiyken, ortam yemyeşilken boğa bitti mi diyerek 3 maddede hepinizi uyarmak istemiştim ve nitekim de ben o videoyu paylaştıktan tam bir gün sonra çat diye bir düzeltme geldi. Ne oldu? Eren ne oldu dersen işte o videoda zaten anlattım. Yani oturup o gün o gece canlı yayın açmaya hiç gerek yoktu. Zaten altcoin'ler 117 milyar dolarda olan apaçık bir dirençten düşüşe geçtiler. Ama biliyorsunuz yani ben gayet uzun vadede umutluyum. İşte bugün yine yeniden dolu dolu bir analizle önümüzdeki günlere hep birlikte ışık tutup yatırım tavsiyesi vermeden para kazanmaya çalışacağız. Bakın 1 Bitcoin, 2 Ethereum, 3 de Ripple'ı, XRP'yi doya doya masaya yatıracağız. Ve yani sizin de biraz böyle elleriniz kaşınıyorsa, paranın kokusunu şöyle inceden alıyorsanız bence bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü ben çok iddialıyım. Ne konuda iddialıyım? Bu videoda sadece ben oturup klasik analiz yapmayacağım. Onları geçtik. Onlar bitti zaten. Şimdi derdim şu abi. Önümüzdeki günlerde bu videoyu referans noktaları olarak alıp kendi analizinizi yapabileceksiniz. Benim derdim o. Yani çıtayı bir tık üste koymak istiyorum. İşte şu şu olursa demek ki arkasından Bitcoin ve altcoin'ler de şuraya gelebilir. Reddit'te konuşulanları da gözler önüne sereceğiz ve Bitcoin'de her şey güzel ama bir konu var ki benim canımı sıkıyor. Bir tehlike için sizi şimdiden ben uyarmak istiyorum. Bir de Ledger çekilişimiz de nihayet tamamlanıyor. Hala şansınız var. Kanalıma hemen abone olup yanındaki zile dokunun. Videolarım beğenin ve en az da bir yorum yazın. Bunları ne kadar çok yaparsanız o kadar çok kazanma şansı yakalarsınız. Hadi bakalım bam bam başlıyoruz. Madde 1, Bitcoin cepte. Bitcoin'in genel piyasasına ve en sıcak haberlerine şöyle jet hızıyla geçecek olursak bakın Çin'den Bitcoin'in, kripto paraların geleceğimizde ne kadar önemli bir yere sahip olabileceğini adeta yüzümüze tokat gibi çarpan nitelikte bir haber geldi. Çok flash bir haber bu. Dostlar, Çin kağıt paraları koronavirüsünün yayılmasını engelleyebilmek için karantinaya alıyor. Yani karantinada tutacak ve sterilize edecek, temizlemeye çalışacak. Onlar açısından baktığımız zaman gerçekten çok doğru bir karar bu. Çünkü koronavirüsü nedir? Çok tehlikeli bir virüs ve insandan insana da kağıt para dediğimiz bu 100 sene öncesinin teknolojisiyle de zaten gayet kolay geçebilir. Dünyada biliyorsunuz biyolojik savaşın, soğuk savaşın bu denli yaşandığı, bu denli yoğun yaşandığı bir çağda bence zaten kağıt paralar eli mahkum orta veya uzun vadede çöpe gitmek zorunda. Yerleri ne alır? Yani yerlerine Bitcoin gibi kripto paralar alabilir. Bunlarla değiştirmek zorunda kalabilirler. Şu an geldiğimiz durumda Çin'le Amerika arasındaki bir biyolojik savaşsa ki olmasa bile zaten soğuk savaş var aralarında biliyorsunuz. Devletler zaten Artık Orta Doğu hariç topla tüfekle birbirlerine saldırmıyorlar. Bu tarz böyle hamlelerle içeriden içeriden yavaş yavaş çökertmeye çalışıyorlar. Şimdi bu koronavirüsü dünyada çok büyük bir yankı uyandırdı ya. Bu gerçekten doğal yolla ortaya çıkmış bir virüs bile olsa arkasında böyle komplo teorisi falan aramasak bile illaki bunun fırsatını kullanmaya çalışan, bunu bir fırsat bilip kullanmak isteyen, gelecekte rakip ülkelere virüs bulaştırmak isteyen bence güçler, odaklar ortaya çıkabilir. İşte bu yüzden kağıt paralar hayatımızı iyice tehdit eder hale gelirse bir bakmışsınız hayatımızdan çıkıvermiş. Önce herkes sadece kart kullanır olmuş, sonra da yavaş yavaş adım adım kripto paralara geçmişiz belki. Ki bazen ben şunu da düşünmüyor değilim dostlar. Bakın burada samimi bir şekilde sohbet ediyoruz. Bence kripto paralar gerçekten bir devrim. Devrimler de bazen bir gecede oluyor ama işte onun olması için böyle hani biyolojik savaş tarzı bir olay lazım ama umarım olmaz. Sonuç olarak bu tarz olaylar dünyanın bence Bitcoin gibi kripto paralara ne kadar ihtiyaç duyduğunu da gösteriyor. Yani ihtiyaç duyuyor ama hala hazır değil. Hani bu şeye benziyor biraz. Bir çocuk büyür mesela, 18 yaşına gelir, artık reşit olmuştur ama kredi kartı da alabilecek seviyeye artık yasa çerçevesinde gelmiştir ama alsa bile nasıl kullanacağını bilmez. Bilmediği için almaz. Biraz sanki buna benziyor inceden. Tabii kripto paraya da biliyorsunuz yani çat diye böyle geçişte de Çin gibi büyük bir ülkenin başı çekmesi gerekiyor. Bakalım koronavirüsünü başlarından Çin def edemezse kağıt paraları da istediği kadar temizlese temizle temizle, çünkü sonra ne olur, tekrar bulaşır. Dolayısıyla toptan kağıt paraları bile kaldırabilir dostlar. Bakın Eren demişti dersiniz böyle bir şey gerçekleşirse. Hatta bununla ilgili de çok güzel bir tweet atılmış dostlar. Onu da sizinle paylaşayım. Bitcoin'i karantina altına alamazsınız diyorlar. Bu gerçekten çok büyük bir güç. Yani Bitcoin hem sizin biyolojik savaşta en büyük yardımcınız, dostunuz olabilir. Çünkü birileri biliyorsunuz klasik bu kağıt paraya virüs enjekte edebilir ama Bitcoin edemez. Yani hem Bitcoin bu noktada kendisini de koruyabilir. Çünkü biliyorsunuz yani Bitcoin'i kafanıza göre toplayıp çıkartıp eğip bükemezsiniz abi. Yani yapabileceğiniz en büyük şey de zaten fiyat manipülasyonu olur. Onu da zaten merak etmeyin dibine kadar yapıyorlar abi. Dibine kadar yapıyorlar onu. Aslında şu an zaten Bitcoin'e karşı tüm dünya kozunu oynuyor. Ellerinde başka da bir şey yok yani. Ne yapacaklar abi? Yasaklayacaklar mı? O zaman İran'daki gibi merdiven altına iner. Sonra da eli mahkum türlü bahanelerle belki geri açmak zorunda kalırlar. Bu tabii ki benim fikrim. Kesinlikle hani gidin böyle Bitcoin alın, koşa koşa alın veya almayın demiyorum dostlar. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Çin dışında da bakın, Çin dışında da bir de Rusya'da çok sıcak haberler var. Rus Merkez Bankası Rus rublesini kendi resmi para birimini tokenize edeceğini, edebileceğini, yani resmi kripto parasını çıkaracağına yönelik bu tarz olaylar, haberler konuşuluyor ve öte yandan Rusya'da Amerika'ya çok net bir cevap veriyor. Bakın daha iki video önce konuştuğumuz kritik bir konu vardı. Hemen şöyle hatırlayın. Amerikan Borsa ve Menkul Kıymet Komisyonu SEC ne demişti? Ne demişti abi? İyi takip ediyorsanız direkt böyle kafada ampul yanmıştır.
Kripto paralarda 3 yıllık güvenli bir liman projesi hayata geçirelim diye bir teklife gelmişlerdi. Birlikte bizim önderliğimizde bu yeni kripto paralar ortaya çıksınlar. 3 yıllık böyle bir hani karantina süreci olsun. Sonrasında her şey harika giderse resmi bir şekilde bu kripto paralar hayatına başlasın. Bu zaten yasal bir zemine kavuşturmak için bence gayet önemli. Gerçekten kritik bir teklifti. Çünkü bir coin bugün bakın iddia ediyorum abi, CoinMarketCap'te isterse 5000 coin içinde, tamam mı, sonuncu sırada olsun. Amerikan hükümetinden resmi bir onay aldığı takdirde bakın ilk 10'a, hatta ilk 5'e bile girebilmesi, bu kadar hızlı fırlayabilmesi gerçekten içten bile değil. İşte Rusya Merkez Bankası da şimdi çok benzer bir yasa taslağı hazırladığını açıkladı dostlar. Yani yeni kripto paralar için resmi bir altyapı teklifiyle geliyor. Ama öte yandan da kripto para işlemlerinde şüpheli olarak görmeye devam edeceğini de açıklıyor. Sonuç olarak baktığımızda bakın elbette üzerine basa basa da söylüyorum burada. Gidip sadece bu videoya bakarak kesinlikle Bitcoin ya da başka bir coin falan alın veya almayın demiyorum. Bu benim sadece kendi fikrim. Lütfen zaten kendi fikrinizle işlem yapın ama bence dostlar dünya başta Amerika ve Rusya olmak üzere yavaş yavaş böyle yavaş yavaş hizaya gelmeye başlıyorlar. Zaten Amerika ve Rusya hizaya gelip kripto paraları Bitcoin'i resmi hale getirirlerse Türkiye dahil birçok ülkede zaten buna otomatikman yeşil ışık yakabilir. Patır patır bir bakmışsınız abi zincir dökülüvermiş. Ve ben size söyleyeyim abi, özellikle zaman geçtikçe Bitcoin kendisini kanıtlıyor, güven veriyor. Bunu da nasıl yapıyor derseniz çok kolay, hacklenmeyerek yapıyor. Fiyatını sıfırlamayarak yapıyor dostlar. Bunlar hani şu an hayatımızda yok ama bakmayın bunlar çok önemli noktalar. Bunun dışında da Bitcoin ile ilgili dünya çapında en sıcak haberlere baktığımızda da birincisine geliyor dostlar, fiyat bazlı haberler geliyor. İkincisi de fiyat bazlı haberlere yapışan, Bitcoin'den nemalanmaya çalışan, hazır Bitcoin böyle ünlü olurken ben de ona biraz takılayım, 3-5 ben de ünlü olayım diyenleri görebiliyoruz ki daha geçen dostlar 3-5 gün önce söylediğim bir laf vardı size. Bitcoin Amerikan kapitalizminin 1-1-1-1 içinden geçiyor diyordum. Bitcoin hakkında genelde olumsuz yorumlarıyla gündeme gelen Peter Schiff diye bir abimiz var, bilirsiniz belki takip ediyorsanız. Kendisi Kasım ayında Bitcoin'in 1000 dolara düşeceğini söylemişti ve bayağı sert şekilde eleştirilmişti hatta o dönem. Şimdi de abi U dönüşü yaptı ve dedi ki ben Bitcoin tutmanın karlı olduğunu itiraf ediyorum ve asla Bitcoin'in yükselemeyeceğini ben önceden söylemedim dedi. Yani bu tarz bir açıklamada bulundu ama yorumu size bırakıyorum. Ben burada kimseye Bitcoin'i alın veya almayın demiyorum dediğim gibi ama fakat bu adam da iyi çark ediyor. Bunu da söylemiş olayım. Ya geçmişte 1000 dolara düşecek diyen sen değil miydin? Ha, sen değil miydin? Diyeceğim o ki Bitcoin'in adından nemalanmaya çalışan, gündem olmaya çalışan bu tarz sözde borsa komisyoncularını genel anlamda çok dikkate almamak lazım. Okuyun ama bence kesinlikle etkilenmeyin. Zaten hiç kimseden etkilenmeyin. Öte yandan Reddit'te konuşulanları da şöyle hızlıca bir bakacak olursak global anlamda kısmen FOMO dediğimiz Bitcoin yükseliyor, fırsat kaçıyor, bu psikoloji orada da devam ediyor diyebiliriz. İşte millet soruyor abi Reddit'te. Bir tam Bitcoin almak istiyorum ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin diye böyle yardımlar, feryatlar falan kopuyor. Tabii ki biraz mübalağa yapıyorum.
Amerikan Başkanı Trump'ın Bitcoin yatırımcılarından vergi almayabileceği de konuşuluyor ki zaten bu baktığınız zaman gerçekten Bitcoin'i ateşleyen çok önemli ve takip etmemiz gereken önemli bir gelişme olabilir dediğim gibi gerçekleşirse şayet. Öte yandan sadece şu 2 ayda 2020 içerisinde Reddit'te Bitcoin bağışına tam 54 bin kişi katılmış, biliyor musunuz? Yani yükselişler her anlamda dünyada etkisini büyük çapta sürdürüyor, bunu söyleyebiliriz. Şimdi isterseniz en kritik konuya gelelim ve yani Bitcoin'in fiyatını konuşalım. Eren artık ne olur yani düşer mi, yükselir mi, artar mı, çıkar mı falan, sen bunu bize söyle. Kritik seviyeler neler, her yönüyle bunu şöyle detaylıca bir masaya yatıralım. Dostlar şimdi 10.100 dolar benim için neydi? En kritik seviyeydi değil mi? Ben bunu zaten açıklamıştım ve sonrasında Bitcoin hatırlarsınız en az 2 defa 3 defa 10.100 dolar bölgesinde kalabilmek için adeta böyle çılgınca bir savaş verdi. Şu anda da tekrar 10.100 üzerine çıkmaya çalışıyor, çıkıyor, düşüyor falan. Buralarda böyle savaşıyor adeta. Eğer 10.100 doların üzerinde destekli şekilde kalmaya devam ederse bakın söylüyorum 10.600 lira yükselmeyi deneyebilir. 10.400'de de bir minimal bir direnç var, onu da söyleyeyim. Gücü yeterse, şansımız da yaver giderse 10.800 dolardaki direnci de kırabilir ki kırarsa da bu sefer zaten elbette arada böyle olası düzeltmeler ve düşüşlerle birlikte 11.500 dolar ikinci yükseliş hedefimiz olabilir. Benim için şu an kritik olan biliyorsunuz 10.100 dolar seviyesi, bunun üzerinde sağlam şekilde kalıp kalamayacağı gerçekten benim için çok önemli. Ha kalırsa bunu siz bu videodan sonra görürseniz de elbette kesin olmamakla birlikte 10.800 doları bir kere daha deneyebileceğini düşünebilirsiniz. Dediğim gibi 10.400'de de bir küçük bir direnç var. Fakat mesela 10.100 doları üzerinde kaldı ama böyle ağzım gözüm diyor, tamam mı? Yarım yamalak bir çıkıyor, böyle bir tat vermiyor, bir keyif vermiyor, tamam mı? Size o hani şeyi vermiyor, güveni vermiyor, yükselmeye çalışıyor falan. Hani pili bitmiş kumandalı araba gibi takılıyor. İşte o zaman düzeltme bekleyebilirsiniz. Bir de bu videonun başında dediğim ve benim gerçekten canımı sıkan tehlike için sizi de uyarmak istiyorum. Bakın Bitcoin'de bir obo formasyonu yani kalıp hareketi var. Nedir bu? İşte omuz baş omuz formasyonu. Sonu düşüş olabilir. Bunun aynısı geçtiğimiz günlerde Bitcoin Cash'te de vardı ama Bitcoin Cash bu formasyonu kırdı. Bu oyunu bozdu abi. Yükselerek bozdu. Bitcoin Cash videomda anlattığım diğer dinamiklerden kaynaklı oldu bu. Umarım Bitcoin de bozar ve işte tam bu nedenle burada duran bu düşüş tehlikesini içeren formasyondan da dolayı yükselişin o göz alıcı, göz boyayıcı büyüsüne kapılmadan bu en azından birkaç günlük süreçte de karınızı alıp toz olmayı da deneyebilirsiniz dostlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Çünkü çalışırsa bu formasyon yine yatırım tavsiyesi vermeden şunu söyleyebilirim. Bakın 8.900 dolara düşebiliriz. Ama dileğim tabii ki de bozulması. Yani ben bozulmasını istiyorum, yükselmesini istiyorum Bitcoin'in. Peki bozulursa Eren biz bunu nasıl anlayacağız? Yani sen bu videoyu paylaştın ama birkaç gün sonra biz bunu izledik. Biz bunu nasıl anlayacağız? Dostlar Bitcoin takip edeceksiniz ve eğer Bitcoin bu videoyu yayınladıktan sonra 10.500, 8550 dolar civarına çıkarsa ve oralarda biraz kalabilirse anlayın ki yüksek ihtimalle bu formasyon bozuldu. Yani 8900 dolara düşüş ihtimali büyük çapta sona erdi diyebiliriz dostlar. Umarım bozulur ki Bitcoin düşmesin, hepimiz kar edelim. Unutmayın bu sayıları, çalışırsa 8900 dolar, 10.000 10.500 dolarda da bozulabilir, İptal olabilir. Fakat bir de sürpriz olarak ne var? Günlük grafikte golden cross dediğimiz 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlüğü böyle yarıp geçme olayı var. İşte tam şu an Bitcoin buna hazırlanıyor gibi duruyor. Aynı olay bakın görüyorsunuz grafikte 22 Nisan'da da oldu ve o zaman Bitcoin 4500 dolardı. Sonrasında ne olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Ekranda da görüyorsunuz. Aynısı şu anda da tekrarlanabilir bir ihtimal. Sonuç olarak şu an ne var? Şu an çok net görüyoruz ki boğalarla ayıların kıran kırana sert bir savaşı var dostlar. Bunu yaşıyoruz ve %100 tabii ki de bilemesek de boğaların eli bence biraz daha güçlü duruyor. Buna bir destek olarak da neyi verebiliriz? Hem halving'e 3 aydan az bir süre kalmasını verebiliriz. Hem de hash rate dediğimiz Bitcoin madenciliğine olan talebin tüm zamanların en yüksek seviyesine çok yakın bir seviyede olduğunu şu an size söylemeliyim ki bu da gerçekten boğa sezonunun devam edeceğine yönelik küçük bir ipucu olabilir. Ama tabii her zaman ters yani düşüş senaryosunda hazır olmak lazım. Çünkü Bitcoin'in halvinglerdeki huyu nedir abi? Genelde halving öncesinde değil, halvingle birlikte halving sonrasında yükseliş. En azından bugüne kadar böyle oldu. Yani grafiklerden bakabilirsiniz. Bitcoin'i bitirip şimdi isterseniz jet hızıyla ikinci maddeye geçelim. Bu aralar cayır cayır yanan Ethereum'u konuşalım. Sonrasında da XRP'yi, Ripple'ı konuşalım. Bu arada siz de bu videoyu henüz beğenmediyseniz bir beğeni gönderebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bunları yapıp bana hem güzel bir teşekkür edebilirsiniz hem de ne olur işte Ledger çekilişine bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Ethereum'un şimdi genel piyasasındaki en sıcak haberlere şöyle bir baktığımızda ne görüyoruz? Kurucusu Vitalik Buterin'in hazır şu boğa piyasasının ateşiyle birlikte, belki de bununla birlikte Ethereum'un fiyatını daha da belki artırabilmek için Ethereum 2.0'ın önemli aşamalarının şöyle bir altını çizdiğini görüyoruz. Nedir bunlar? Sharding'tir, scaling'tir, Proof of Stake'e nihayet artık geçiştir falan ve daha fazlası olarak bunlar böyle karşımıza çıkıyor. Evet, boğa piyasası uzun süre devam eder ve Ethereum'da bu ateşli piyasada PoS'a geçebilirse, Proof of Stake'e geçebilirse yatırım tavsiyesi olmasın ama Ethereum'u iyice bu nokta, bu gerçekten iyice ateşleyebilir. Ayrıca ne var? Şöyle bir olay var. Enjin Coin'de dostlar Ethereum ağından mainnet'ine geçti bu 1-2 gün önce ve %25 civarı çok net bir yükseliş yaşadı. Enjin'i biliyorsunuz abi, Samsung'la yaptığı ortaklıkla bir anda böyle bir kripto para piyasasına bam diye dalmıştı abi. Önemli oyuncularından biri olmuştu. Bunu da böyle dipnot olarak geçelim. Ethereum'un teknik analizine baktığımızda da geçen günkü videoda dediğim gibi abi küçük bir fincan kulp formasyonu vardı ya ve tam da yükselmesi gereken yere kadar yükselmişti. İşte bu kez farklı olarak Ethereum'u daha geniş açıdan şöyle bir analiz ettiğimizde Ta dostlar bakın çok dikkatli dinleyin. 26 Haziran 2019 bölgesinde 365 dolar zirvesinden başladı. Adım adım düşüşle aslında çok büyük bir fincan kulbun fincanını oluşturuyor gibi duruyor. Ve görünen o ki ortam bu kadar güzelken eğer 297 dolar bölgesindeki direnci aşabilirse fincanı tamamlamak üzere tam 365 dolara kadar yükselebilir. Tabi arada yani şunu söyleyeyim, düzeltmeler olabilir, düşüşler olabilir. İşte o aralar bizim duygularımız çalkalanabilir. Bunu ben size söyleyeyim. Yine kontrollü olmakta ve bu söylediklerimi yatırım tavsiyesi olarak almamakta fayda var. Ethereum'da da bu arada Golden Cross var Bitcoin'deki gibi. Ethereum'da da ortam gayet güzel görünüyor ve diyelim geçelim 3. coin'e, Ripple'a, XRP'ye. Bakın Ripple'ın CEO'su Brad Garlinghouse CNN'e verdiği röportajda Ripple'ı 5 yıl içinde Amazon gibi böyle büyük bir şirket olarak görebileceğini, bunu öngördüğünü söyledi ama bunu bence daha net veriler ışığında yapmalıydı ya. Röportajında işte diyor ki genel olarak Ripple'ın büyüme potansiyeli var. İşte bunlardan bahsediyor ve geçen sene düşüş piyasası vardı, ayı piyasası vardı. Ona rağmen biz Ripple olarak büyüdük diyorlar falan ama yani ben biliyorsunuz şu an çok net bir performans görmedik XRP'den. Ethereum'da gördüğümüz performansı XRP'de görmedik biliyorsunuz. Şu piyasada bence en azından bir 35 centleri falan yakalamalıydı. Bunu teknik analize falan dayanmadan söylüyorum ya. Tamamen market psikolojisiyle geçmiş deneyimler üzerinden söylüyorum. Öte yandan bu röportajda Ripple'ın CEO'su dedi ki bakın IPO dediğimiz halka arz işi var ya, 10 milyar dolarlık bir değerleme bekliyoruz oradan dedi. Bir de mesela sunucu Ripple'ın CEO'suna Bitcoin'i olup olmadığını sordu. Ripple CEO'su da evet var dedi. Sunucu devam etti. Peki XRP güzel, iyi bir yatırım mı? Bunu ben size sorayım dedi Ripple'ın CEO'su olarak. CEO da bu noktada biraz böyle bir kaçamak cevaplar verdi. Elbette XRP kısa vadede, uzun vadede kazandırabilir veya kazandıramaz. Yani o ayrı bir şey ama ben size başka bir şey söyleyeceğim. Bakın bu tarz şirketler bekledikçe, bu tarz şirketlerin üst kademeleri, CEO'ları veya genel olarak şirket bekledikçe tahammül sınırlarında zorlanır. Artık hız çağındayız. Zaman geçtikçe bir şeylerin büyüdüğünü, fiyatını yükseldiğini görmezlerse bingo, ayağınızı kaldırın. Aynen burada XRP fiyatının uzun vadede yükselememesi gibi. O zaman işte kripto para piyasasının içinde daha güvenli liman olan Bitcoin'e onlar da kayabilir. Çünkü onlar da insan abi. Ripple'ın CEO'su da insan. Hani sen Ripple'ın CEO'su da olsa koskoca işte CoinMarketCap'te 3. sırada olan coin'in bağlı olduğu şirketin bir CEO'su da olsan XRP'de kazanç görüyorsan bireysel yatırım yaparsın ama görmüyorsan da kendi kazancında sen Bitcoin'e geçebilirsin. Hani bu ayrı bir şey ama bunun biz bilincinde olmamız lazım. CEO'luk görevi başka bir şey dostlar, başka bir profesyonellik. Bir de sen bu soruları CNN'de soruyorsun. Sor bakalım abi rakı balık sofrasına. Ne diyecek sana Brad Garlinghouse? Rakı balık sofrasında belki çok başka konuşacak. Hani yani böyle bir şey de var değil mi? O yüzden ne diyoruz? Kaybetsek bile üzülmeyeceğimiz rakamlarla yatırım yapmak lazım. En azından yeni başlarken bunu yapmak lazım. Sonrası tabii ki de size kalmış. XRP'nin teknik analizine de şöyle hızlıca bir bakacak olursak, XRP'nin şayet artık gücü yeterse şu formasyonu tamamlayabilirse 45 cent civarına kadar yükselebileceğine ben ihtimal veriyorum. Fincanı tamamladı zaten, kulbu içinde bir dinlenme bölgesine girmiş olabilir.
Kulbu da bitirdikten sonra umarım yükselişine kaldığı yerden devam edebilir. Ama tabii bunun için önce 30 sent direncini şöyle bir aşması gerekiyor. Önünde daha yolu var. 35 sentte de bir direnci var. Onları aşarsa biraz daha artık işi 45 sente giden yolda biraz daha kolay olabilir ama biliyorsunuz 45 sent yolunda yıkması gereken duvarlar, aşması gereken minik minik dirençler de var. Dolayısıyla piyasaya toptan para girişi olmaya devam ederse umarız ki XRP'de en büyük 3. kripto para olarak bundan artık payına düşeni daha büyük çapta alır. Fakat Ripple şirketi kripto para piyasasının yaktığı o yeşil ışık kadar yeşil ışık gerçekten yakmıyor ya. Şirket olarak o eski güveni bence pek göremiyoruz şu an. Umarız ki bu da bir süreçtir. Ripple için bir süreçtir ve sonrasında artık şirket daha da güçlenir. Daha da artık o Ripple XRP sattı, bilmem ne yaptı, IPO'lar falan filan, bu tarz böyle olayları artık geçmişte bırakırız diye tahmin ediyorum. Ve dostlar bonus bilgiye geçelim. Bonus bilgide sizden neden bahsedeceğim? Işık hızından bahsedeceğim dostlar. Işık hızı ile ilgili bir konuyla ilgili küçük bir bilgi vereceğim. Işık hızı her zaman böyle ışık hızında ilerlemiyormuş, biliyor musunuz? Bazen bazı şartlarda saatte tam 60 kilometreye kadar yavaşlayabiliyormuş. Bunu da şöyle küçük bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Merak edenler Google'dan bakabilir. Videoyu beğendiyseniz Facebook'ta ve Twitter'da paylaşmayı, hatta Ekşi Sözlük'te Bitcoin ve kripto sözlük başlıkları altında da yazmayı unutmayın. Bunu yaparsanız harika güzel bir destek vermiş olursunuz. Hadi bakalım şimdi sizden gelen birkaç yorum okuyalım. Şöyle birkaç son videoya gelen soruları şöyle cevaplamaya çalışalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne yaptım? Son videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bedava Bitcoin dağıtıyorum diye böyle bir sokak röportajı yaptım. Çünkü biliyorsunuz yani ben kanalda renkliliğe önem veriyorum. Sürekli düşecek mi, yükselecek mi, bu tarz analizler dışında farklı içeriklerde de karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Ne demişler? O Bitcoin'leri yakar bunlar diye Hasan'dan bir yorum gelmiş. Ezel Geçer bize yok mu demiş. İşte yani orada röportaj yaptım. Şansıma kim gelirse onlara da attım geçtim. Teşekkürler Eren, güzel renkli bir video oldu demiş Hakkı Gözener. Ben teşekkür ediyorum. Güzel video olmuş, beğendim gerçekten. Röportaj yap sen hep böyle. Kamera ne kullanıyorsun? Çok hoşuma gitti gerçekten görüntü, keşke benim olsa demiş. Çok sağ ol demişim. DJI Osmo Pocket ile yapıyorum dostlar röportajlarım burada, merak eden olursa. Tek elimde Zoom H5'i tutuyorum ve diğer elimde de DJI Osmo Pocket'la tek başına tek tabanca çözüyorum abi. Onun dışında harikasın üstaz iCrypex teşekkürler demiş Yaşar Kıncal. Bitcoin satın almak için en iyi zaman. Bitcoin'e yatırım yapmak hayatımın en... Bu ne ya? Bu da reklam. Reklam basıyorlar ya, böyle gerçek yorum diye okumaya başlıyorum. Sonrası geçiyorum onu, neyse. Eren ayın 29'unda İstanbul'a almaya geliyorum. Hala insanlar bilmiyor. Herhalde Bitcoin almaya geliyor ama. Emeğine sağlık Eren hocam, saygılar, seviliyorsun. Mustafa Sönmez, ben teşekkür ederim. Ya Eren süpersin kardeşim ya, gülmekten yarıldım valla. Evet dostlar, o bir önceki bakın sokak röportajı videosunu izleyin. Çok ilginç cevaplar da var. Kimisi şarkı zannediyor Bitcoin'i mesela. Bakın izleyin dostlar, gerçekten izleyin ve Facebook'ta Twitter'da paylaşın.
Bütün dediklerimi yaptım. Hadi sen de Instagram'daki mesajıma cevap ver demiş Mehmet Kural. Valla Instagram'da ya benim telefonda bu arada bütün bildirimler kapalı. Instagram'dan oradan buradan zaten yorum almıyorum. Bütün yorumları YouTube'da son video altında tek bir yerde toplamaya çalışıyorum. Yani bana ulaşmak için her zaman en hızlı yol YouTube'da son video altına, yayınlanan son video altına yorum yazmak. BGÇ demiş ki selamlar, malum öğrenciyiz. Büyük meblağlarıyla oynayamıyoruz. Bunu bir oyun olarak görmeyin zaten. Bunu bir oyun olarak kesinlikle görmeyin. Misal 300 TL bütçeyle hangi coinleri önerirsiniz demiş BGÇ adlı profil. Ben önce 300 TL falan, 300, 500, 100 lira, bunun hiç önemi yok bunun. Ben önce ne öneririm? Kanalımda yeni başlayanlar başlangıç seviye adlı bir video var. Onu mutlaka izleyin dostlar ve sonra bence 100 lirayla girin abi. Gerçekten 300 TL, ha, tamam 300'de de girebilirsiniz ama muhtemelen önce kaybedeceksiniz. En azından küçük rakamlar kaybedin. Daha önceki sokak röportaj videosundan daha iyi cevaplar kesin, ha gayret olacak bu iş demiş Onur. Vay vay vay, Can Yıldız süpersin hocam, çok enerjiksin. Mehmet Ali Burgaç. Ben teşekkür ederim herkese. Güzel bir konsept olmuş. Sosyal çekim olmuş. Beğendim. Oktay Kaya, Kamil Ece, Ümit Arı gayet güzel video olmuş. Çok teşekkürler. Hocam seni karşıma çıkarmayan kader bizi bu borsada sektörde mutlu etmez demiş. Berkan Batı'dan süper güzel çok tatlı bir mesaj gelmiş ama yani ben Taksim'de çok doğaçlama bir şey yaptım. Zaten abi yani 20-25 kişiye soruyorum, kimse de cevap vermiyor. Herkes böyle bir pas geçiyor falan. Berkan Batı şey de demiş. Hocam keşke bana denk gelseydin. Sadece Bitcoin değil DApp yani Decentralized Application bile yapıyoruz. Geliştirme yapıyoruz demiş. Berkan süpersin. Senin gibi beyinlere bence bu ülkenin gerçekten ihtiyacı var. Mesut Beşli video için teşekkürler. Harika bir video olmuş. Bayağı eğlenceli Eren. Bana denk geleydin iyiydi. Bu arada bir soru, Bitcoin geri yükselir mi? TL bazında 58.500'ü destek yapar mı? TL olarak çok analiz etmedim ama bu videoda verdiğim destekler, dirençleri TL yapıp da siz o noktada da 3 aşağı 5 yukarı bir şeyler söyleyebilirsiniz. Dostlarım Ledger çekilişine o kadar az kaldı ki kanalıma hemen abone olun, zile dokunun, videoları beğenin ve bol bol 3'er 5'er 10'ar artık gönlünüzden ne kopuyorsa yorumlarınızı yazın. Kendinize çok iyi bakın. Bam bam.